İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda Peygamber Efendimizin doğduğu ve hayatının 52 yılını geçirdiği, bağrında Kâbetullah'ı barındıran hacla umre ibadetinin ifa edildiği, İslam tarihi bakımından son derece büyük bir öneme sahip olan kutsal Mekke şehri hakkında bilgiler sunmak istiyoruz sizlere dilimizin döndüğünce. Değerli dostlar, Mekke şehri, Arap Yarımadası'nın kuzeyinde Badn-ı Mekke adı verilen bir vadi üzerinde kurulmuştur. Vadinin merkezinde Kabe yer almaktadır. Kabe'nin kuzeydoğusunda Safa ile bunun hizasında Merve tepelerinin bulunduğu Ebu Kubeys, güneybatısında Sevr, yine kuzeydoğusunda Nur Dağları yer alır. Hac ibadetinin yerine getirildiği mekanlardan Arafat, Müzdelife ve Mina'da Mekke'nin doğusundadır. Şehrin Kızıldeniz'le bağlantısı Cidde Limanı vasıtasıyla sağlanmaktadır. Kur'an'da ekin bitmeyen bir vadi olarak nitelenen Mekke şehrinin çevresi, çöl karakterli bir araziye ve bunun üzerinde görülen dikenli bodur ağaç ve çalılıklardan meydana gelen cılız ve seyrek doğal bitki örtüsüne sahiptir. Kurak ve sıcak bir iklime sahip olan Mekke, düzensiz yağışlar ve konumu dolayısıyla tarih boyunca birçok defa sel baskınlarına uğramıştır. Kabe'nin Müslümanların kıblesi olması sebebiyle İslam coğrafyacıları 9. yüzyıldan itibaren dünyayı Mekke'nin merkezinde yer alan Kabe'ye göre bölümlere ayıran tasarımlar geliştirmişlerdir. Bu tasarımlarda dünya merkezinde Kabe'nin yer aldığı bir daire şeklindedir. Yeryüzündeki ülkelerin her biri Kabe'nin bir cephesine bakar. Bundan dolayı Kabe'nin etrafında gerçekleşen tavaf, dünyanın kendi etrafında dönüşünü sembolize etmektedir.
Değerli dinleyicilerimiz, bilimsel tespitlere göre Mekke adının geçtiği bilinen en eski belge Batlamyus'un 2. yüzyıla ait Coğrafya adlı eseridir. Fakat bu tarihten çok daha önce Mekke'nin diğer bir ismi olan Bekke'nin Ahdi Atik'te yer aldığı fakat bunun çeviriler sırasında tahrif edildiği ileri sürülmektedir. Mekke'nin asıl önemi Allah'a kulluk maksadıyla yapılmış ilk mabet olan Kabe'nin bu şehirde bulunmasıdır. Kur'an'da Mekke, Allah'ın evi kabul edilen Kabe'nin yer aldığı Mekke ve çevresinin her türlü tecavüzden korunmuş güvenli bir yer ve insanların manen temizlenip arındığı bir mahal olduğuna işaret edilmiş, bu alanla ilgili bir takım özel hükümler konularak çevresi alemlerle sınırlanmıştır. Mekke bizzat Allah tarafından harem kılınmış ve bu durum şehrin emin bir yer yapılması için dua eden Hazreti İbrahim tarafından ilan edilmiştir. Kabe'yi kuşatan Mescid-i Haram'la çeşitli dönemlerde yenilenen alemler arasındaki uzaklık 6 ila 18 kilometre arasında değişmektedir. İfade ettiğimiz gibi Mekke'nin yerleşim birimi olarak ortaya çıkmasında belirleyici en önemli unsur da merkezinde yer alan Kabe'dir. Mekke'nin Hazreti İbrahim ve ailesinin buraya gelmesinden önceki tarihi hakkında elimizde fazla bir bilgi yoktur. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İsmail'in Hazreti İbrahim tarafından Mekke'ye getirildiği ve Kabe'nin inşasında birlikte çalıştıkları kaydedilir. Mekke'ye 3 defa gelen ve üçüncüsünde Kabe'nin yapımının ardından insanları hac için davet edip görevini tamamlayan Hazreti İbrahim'in oğlu İsmail'i burada bırakarak Filistin'e döndüğü rivayet edilmektedir. Mekke, İslam öncesinde coğrafi konumu ayrıca dini ve ticari bir merkez olmasından dolayı Roma, Bizans, İran ve Habeş hükümdarlarının zaman zaman dikkatini çekmiş, bunlar şehri hakimiyetleri altına almak için teşebbüslerde bulunmuşlardır. Çünkü Arap Yarımadası'nı gerek siyasi gerekse ekonomik açıdan kontrol etmenin yolu büyük ölçüde Mekke'ye hakim olmaktan geçiyordu. İşte o dönemlerde bu bölgeye hakim olmak isteyenlerden biri de Ebrehe'ydi. Habeş Krallığı'nın müstakil Yemen valisi Ebrehe el-Eşrem, Arapların Kabe'yi ziyaretlerini önlemek üzere Sana'da bir kilise yaptırmış, ancak bu kilisenin beklediği seviyede bir ilgiye mazhar olmaması sebebiyle amacına ulaşamayan Ebrehe sinirlenerek Kabe'yi yıkmaya karar vermiş, şehri zapt ederek dini merkez olma özelliğini ortadan kaldırmayı ve Mekkelilerin ticari faaliyetlerine son vermeyi planlamıştı.
Ebrehe böylece Sana'yı Arabistan'ın merkezi haline getirecek, ayrıca Mekke'yi saf dışı bırakacaktı. Ordusuyla Mekke yakınındaki Mugammes'te konaklayan Ebrehe, bütün çabalarına rağmen şehre girmeye muvaffak olamamış, ebabil kuşlarının attığı taşlarla ordusu yerle yeksan olmuş, çok az kimse hayatını kurtarabilmişti. Bu dönemde Mekke ve çevresinde yaklaşık 10.000 kişi yaşıyordu. Putperestliğin hakim olduğu şehirde tevhid inancına sahip Haniflerle az sayıda Hristiyan da bulunmaktaydı. Kabe ve çevresinde sayıları 360'a ulaşan putların dışında evlerin çoğunda da şahıslara özel putlar bulunmaktaydı. Hz. Peygamber'in doğduğu yıllarda Haşimoğullarının lideri ve Peygamber Efendimizin dedesi olan Abdülmuttalip, Zemzem kuyusunu yeniden halkın hizmetine sunması ve Ebrehe ile yapılan görüşmelere Mekkeliler adına katılması gibi faaliyetlerinden dolayı Mekke'de seçkin bir konuma sahipti. Bu aleme son peygamber olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Mekke'de İslamiyet'i önceleri gizlice tebliğ etti. Nübüvvetin 4. yılından itibaren Müslümanların belli bir sayıya ve güven duygusuna erişmesiyle davet şehrin tamamını kapsadı. Bunun üzerine kurulu düzenin zarar göreceğinden endişe duyan şehir aristokrasisini temsil eden kabilelerin önemli bir kısmı İslam'a ve Hazreti Peygamber'e karşı cephe aldı. Mekkeli müşriklerin şiddetli hücumlarına ve işkencelerine maruz kalan bazı Müslümanlar Habeşistan'a hicret etti. Mekke'de kalan Müslümanlar, müşriklerin baskı ve işkencelerinin yanı sıra yaklaşık 3 yıl Ebu Talib'in mahallesinde toplumdan tecrit edilmiş bir şekilde yaşamaya mahkum edilmişti. İslam'ın Mekke'de tebliğine imkan kalmadığını gören Resul-i Ekrem, Akabe biatlarından sonra ashabına Medine'ye hicret için izin verdi. Mazeret sahibi bazı kişiler dışındaki herkesin Medine'ye hicret etmesinin ardından kendisi de Medine'ye hicret etti. Değerli dinleyicilerimiz, İslam dininin tebliğinden sonra Mekke müşrikleriyle Müslümanlar arasında başlayan mücadele Medine'ye hicretten sonra iki şehrin çekişmesine dönüştü. Mekke-Medine mücadelesi Mekke kervanlarının ekonomik baskı altına alınmasıyla başladı. İki şehrin ilk büyük çatışması olan Bedir gazvesinde uğradıkları mağlubiyet, Mekke müşriklerinin yarımada içerisindeki otoritelerinin sarsılmasına yol açtı. Ardından Uhud'da sağladıkları üstünlük, Hz. Peygamber'in Medine'deki nüfusunu kırma imkanını vermemişti Kureyş müşriklerine. Sürekli güç kaybeden Mekkeli müşrikler, Medine'ye karşı son hamlelerini Hendek gazvesinde ortaya koydular.
Ancak bundan da bir netice elde edemediklerinden daha sonra kendilerinde Medine'ye yönelik herhangi bir harekete geçecek gücü bulamamış, Umre için Mekke'ye gelen Hazreti Peygamber ve ashabını şehirlerine sokmadılarsa da 628 yılında yapılan Hudeybiye Antlaşması ile Medine Devleti'ni tanımak zorunda kalmışlardı. 630 yılında Mekke'ye yürümeye karar veren Hazreti Peygamber, kan dökmemek ve düşmanı hazırlıksız yakalamak için gideceği yeri gizli tutarak sefer hazırlıklarına başladı. Müslüman kabilelere haber gönderip Medine'de toplanmalarını istedi. Ordusunun gerçek gücünü saklamak amacıyla bazı kabilelerin orduya yolda katılmasını istedi. O günlerde Medine'den dışarı çıkış yasaklanmıştı. Medine-Mekke arasındaki önemli geçitlere nöbetçiler yerleştirilerek Mekke'ye gidişe de izin verilmiyordu. Medine'de idari işler için Ebu Rühm'ü, İmamet için İbni Ümmü Mektum'u vekil bırakan Hazreti Peygamber ordusuyla 13 Ramazan 630'da şehirden çıktı. Yol boyunca katılanlarla birlikte 10.000 kişiyi bulan İslam ordusu Mekke yakınlarına gelinceye kadar Kureyşliler seferden haberdar olmadı. İslam ordusunun büyüklüğü karşısında paniğe kapılan Kureyşliler Ebu Süfyan'ı peygamberimize gönderdiler. Ne var ki Ebu Süfyan başkanlığında Hazreti Peygamber'in karargahına giden heyet üyeleri İslam'ı kabul etmiş olarak Mekke'ye dönmüştü. Bu durum karşısında Mekke halkı İslam ordusuna karşı konulamayacağını anladı. Ebu Süfyan'ın Kabe'nin avlusunda Mekkelilere kendisinin İslamiyet'i kabul ettiğini ve teslim olmaktan başka çarelerinin kalmadığını söyleyerek Mescid-i Haram'a veya kendi evine sığınmalarını tavsiye etmesi bir bakıma Mekke'nin teslimi anlamına geliyordu. Hazreti Peygamber başta Ebu Süfyan olmak üzere Ümmü Hani, Hakim bin Hizam gibi bazı Mekkelilerin evine sığınanlara himaye hakkı verip bu kişileri onurlandırdı ve gönüllerini İslam'a ısındırmak istedi. Ebu Süfyan'dan sonra Mekke'ye gelen Hazreti Peygamber'in amcası Abbas da Mekkelilere aynı şeyleri söyledi. Onlar da Mescid-i Haram'ın içerisine ve evlerine dağıldılar. Dört koldan aynı anda Mekke'ye girilmesini planlayan Peygamber Efendimiz komutanlarına zorunlu olmadıkça savaşmamalarını, kaçanları izlememelerini, yaralı ve esirleri öldürmemelerini ve Safa tepesinde kendisiyle buluşmalarını bildirdikten sonra ilk önce sağ kol birliğinin kumandanlığını yapan Halid bin Velid'in harekete geçmesini emretti. Güneydeki Lid adı verilen yerden şehre giren Halid bin Velid, Handeme Dağı'nın eteklerinde kendilerine karşı koymaya kalkan güçleri kısa sürede bozguna uğratıp şehrin fethi sırasındaki tek mukavemeti kırdı.
Kumandanlığını Sa'd bin Ubade'nin yaptığı Ensar Birliği, Mekke'nin batı tarafından Zübeyir bin Avvam'ın kumanda ettiği muhacirlerden oluşan sol kol birliği de kuzeyden şehre girdi. Merkezi birliğin başında bulunan Hazreti Peygamber ise Mekke'nin yukarı kısmından kuzeybatıdaki Ezahir yolunu takip ederek Mekke'ye girip Hacun'da konakladı ve diğer birliklerle Safa Tepesi'nde buluştu. Daha sonra Mescid-i Haram'a giren Hazreti Peygamber, Kabe'yi tavaf ettikten sonra yaptığı konuşmada Mekke'nin harem olduğunu ve bu statüsünün devam edeceğini vurguladı. Mekkelilere verilen eman neticesinde umumi af ilan edildiğini belirtti. Mescid-i Haram'a daha önce belirtilen kişilerin evlerine ve kendi evine sığınanlarla silahlarını bırakanların emniyette olduğunu, esir alınanların öldürülmeyeceğini ve hiç kimsenin takibata uğramayacağını bildirdi. Kabe ve çevresi şirk alametlerinden temizlendikten sonra fetih, Bilal-i Habeşi'nin Kabe'nin damına çıkarak okuduğu ezanla adeta taçlanmıştı. Mekkeli Attab bin Esid Mekke valiliğine, Said bin Said çarşıyı kontrol görevine getirilirken Muaz bin Cebel yeni Müslüman olan Mekkelilere Kur'an'ı ve dini esasları öğretmekle vazifelendirildi. Hicretten sonra Mekke ile Medine arasında başlayan düşmanlık sona ermiş, Hicaz'da İslam'ın üstünlüğü tesis edilmiş, Mekke'de bir devir kapanmış, yeni bir dönem başlamıştı. Ne mutlu o yeni dönemin yolcularına. Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte programımızın bugünkü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda kaldığımız yerden devam etmek istiyoruz. Bir sonraki programımızda tekrar birlikte olmak dileğiyle hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.